Alo, iyi akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar Fadime Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun sorunuzu alalım.
Sağ olun, iyi akşamlar. Hocama bir soru soracaktım ben mahremiyetle ilgili de.
Tabii.
Hocam, Peygamber Efendimizin bir eşiyle bir sohbetinde şöyle bir şey oluyordu. Bir adam geliyordu yanlarına, amaydı. O anda Peygamber Efendimiz eşine tesettüre bürünmesini istiyor. Eşi de nasılsa gözleri görmüyor, bizi görmüyor ki deyince Peygamber Efendimiz sen de mi körsün, sen onu görüyorsun diyor da. Şimdi biz televizyon seyrediyoruz, canlı yayını sizler olsun, başka programlar olsun. Yani başımız açık veya da kılığımız, kıyafetimiz uygun olmadığı zaman bizler sizi gördüğümüz için canlı canlı bu şekilde aynı geçerli mi?
Nasıl yani?
Ya güzel kardeşim. Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Ee, biz mesela diyor televizyon izlerken diyor, bazen diyor başımız açık izliyoruz diyor. Bu günah olarak bize yeter mi diyor.
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Eğer görürse iyi değil. Ev halidir kardeşim. İnsan icabında donla geziyor. Koskoca Zeki Müren'e karşı olur mu?
Yahu Zeki Müren Hacı neyse şarkıcıdır. Belki azan saatlerinde ne olacak? Başbakan çıkar, reisi cumhur çıkar. E, evde de böyle kravatıyla bütün gün oturamayız.
E şimdi yani dedim ya, evde kimse olmasa bile ya mümkün mertebe yine tam bir tesettür kıyafet, ya başı örtülü olmaya gayret etmeli.
Evdeyken. Hı hı. Hı hı.
Niye? E çünkü bakarsınız pencere açıktır, pencereden birisi görebilir. Onun için ya mümkün mertebe tedbirli olmak lazım ama
Ya saçma sapan konuşmayın be. Sinemada artistler sizi görüyor mu?
Görmüyor mu?
E, görmüyor.
ekrana yansımasıdır. O kişi nerede?
Yani.
Halbuki